Evet, bugün yine bir sevinci birlikte yaşıyoruz. Yeşilyurt Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, daire müdürlerim ve ekibi. Bugün Melekbaba'da gerçekten yol, su hayattır, yol medeniyettir desturunu bir daha yaşıyoruz. Gerçekten güzel yollar yapıyoruz burada. Yolların üst yapısı noktasında şu anda stabilize ve sıkıştırma yapılıyor. Öncelikle bizim deprem evleri, TOKİ evlerine en az da toplu taşıma noktasında yolumuz yoktu. Bu yolu açtılar. Gerçekten bölgemize değer katacak bu yollarımızı yapan Yeşilyurt Belediye Başkanım Sayın Mehmet Çınar Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Melekbaba halkı adına özellikle deprem evlerinin yapımında emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Şu anda Melekbaba'nın Gençlik Merkezi'nin önündeyiz. Gençlik Merkezimizin önünde de toz toprak oluyordu yüzme havuza yakın. Buranda şu anda satı kaplaması yapılacak. İnşallah tozu kurutacağız. Bu vesileyle emeği geçen başta Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet, Melekbaba mahallemizdeyiz. Burada son dönemlerde özellikle yapılan gençlik merkezi, devamındaki e, spor kompleksi, e, deprem konutları, e, okullarla birlikte e, hızlı bir gelişme e, trendine girdi Melekbaba. Buna e, uygun bir şekilde de burada yaklaşık e, iki buçuk kilometre yeni yol açma, imar yolu açma çalışması yapmıştık. E, bu yollarımız e, özellikle e, bölgenin gelişmesiyle birlikte daha da katkı sunduğuna inanıyoruz. Çünkü burası atıl bir durumdaydı ve gençlik merkezinin yapılmasıyla hareketlendi. İnşallah yeni yapılaşmalar da gelmeye başlayacak. Hemen mahallemizin alt tarafında yeni yeni müteahhitlerin de girdiği özel sitelerde inşaatları başladı. Tabii bunların ulaşımlarının kolaylaşması, rahat bir şekilde toplu ulaşımın gelmesi ve insanların bu yapılan hizmetleri çok daha rahat bir şekilde ulaşabilmesi için bizler de bu bölgede yolla ilgili eksiklerimizi tespit ettik. Tespit ettiğimiz eksikleri bir bir giderdik ve yeni yol açmadan sonra alt temel zemin hazırlama, ondan sonra serme sıkıştırma, serme sıkıştırmadan sonra da ileride aydınlatma, kaldırım ve üst yapıya geçmeden önce satı kaplama, soğuk asfalt çalışmalarını da bu yıl hedefimiz bitirmek. Onun için de ilk etapta bayram öncesi toplu ulaşımın geçiş güzergahını bitireceğiz. Toplamda da diğer alanları bitirip E, bayramdan sonra kalan kısmını da inşallah tamamlamış olacağız. E, böylelikle e, Melekbaba mahallemiz de inşallah artık e, bu havadar konumuyla e, bulunmuş olduğu e, ve e, bölgeye kazandırılan tesislerle e, artık şehrimizde hak etmiş olduğu noktaya, yere de e, erişmiş olur. E, burada da mahalle muhtarımızın, e, mahalle başkanımızın, e, diğer buradaki mahallelilerimizin de e, büyük katkısı, büyük emekleri var. E, İnşallah bizler de bu emekleri de gözeterek e, bölgeye daha fazla hizmet gelmesi noktasında elimizden geleni yapacağız. E, Emeği geçenlere, e, başta Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimize e, ben çok çok teşekkür ediyorum.